Ve sonunda ilk yurt dışı yolculuğuma başlıyorum. Sonunda gerçekleşiyor. İzlediğiniz bu video hem yolculuk hissini hem de Belgrad deneyimini içeriyor. İyi seyirler.
Sign has been turned off and.
Şehre vardığım an beni bir konfor hissi sardı. Akşamları güvenli ve keyifli. Zaten en çok kadın var. Idea London isimli bir markette vegan peynir ve vegan salam seçenekleri bulduk ve gerçekten çok lezzetliydi. Peki ya bu ekmek? Bu tür ekmek sabahları bütün fırıncılarda satılıyor ve kuyruk oluyor. Böyle bak.
Şeye benziyor. Sandviç ekmeğiyle açma poğaça arası bir şey.
Sabah saatlerinde trafik var diyemem. Çoğunlukla sakin. En çok özleyeceğim şeylerden biri sanırım sabahları gidip fırından ekmek almak olacak. Ben buraya bir şekilde anında uyumlandım. Sanki ömrüm boyunca burada yaşamışım gibi eşleştim diyebilirim.
Çektiğim fotoğraf ve videoları paylaşmak için Yol İnzivası isimli bir hesap açtım.
Bu şehirde bir turist olarak şu an bulunarak hissettiğim güvenli, rahat, sakin, acelesiz bir ambiyans. 3 kişi yan yana yürümek rahat, fazla kalabalık yok, bir şey satmaya çalışan, bağıran insanlar yok. Havası temiz ve rahat. Hem beklediğim hem hiç tanıdık olmayan yepyeni hislere tanık oluyorum kendimde. Bilinmeyen ama bir o kadar da güvenli ve anda hissettiğim bir sürecin içindeyim. Hiçbir mekan veya para birimi önünde engel olmadan tüm bölgeyi keşfedebilirsin. Her yeni alanda ne gördüğün, ne hissettiğin üzerine bir bağlantı kuruluyor zihnim ve duygularım arasında. Bu duyguları üzerime giymiş olmayı gerçekten çok sevdim. Yaşam alanlarının doğal baskınlığında tutulması ve herkes için özgürlüğe bırakılması beni doğru yerde olmuş hissettirdi. Sabahların ferah ve etrafta kaotik bir enerji olmaması, bir parçası olarak içinde bulunmak, insanın kendisini rahatlıkla yaşamasını sağlıyormuş. Koşturmam, yer kapmam, saati takip etmem gereken hiçbir direnç enerjisi yok.
Thank you.
Park alanları uçsuz bucaksız, büyük ve hava çok ferah. AVM bölgeyi çoğunlukla kaplayan bir alan kesinlikle değil. Bunlar önemli kriterler.
Çağdaş Sanat Müzesi'nde sadece tek bir sergi kalmış. O yüzden biletlerin fiyatlarında indirim yapmışlar. Yolculuk halinde olmakla kendini bulmanın doğru orantısı olduğuna inanıyorum. Yoldayken başka olmak istediğim yer yok. Etrafı keşfetmek, gözlemlemek, oradaki yaşamı analiz etmek ve imgelemek gerçekten insanın duyguları ve zihninde ferahlık yaratıyor.
I'm sorry, cheers, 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 guys.
Ve dönme zamanı. Ama ben aslında buraya veda etmek istemiyorum.
Ben bilememiştim.